Ses deneme. Deneme cihaz kontrol. Ses.
5. Uluslararası Srebrenitsa Boşnak Soykırımı Anma Koşusu kapsamında düzenlediğimiz bu anlamlı program, bugün burada insanlık tarihinin en karanlık sayfalarından birini, Srebrenitsa Soykırımı'nın 30. yılını anma vesilesiyle bulunmaktayız. Bundan tam 30 yıl önce 11 Temmuz 1995'te Avrupa'nın ortasında Birleşmiş Milletler tarafından güvenli bölge ilan edilmiş bir şehirde 8372 masum Boşnak, erkek ve çocuk yalnızca kimlikleri ve inançları nedeniyle katledildi. Soykırıma tabi tutuldu. Şimdi tüm bu masum kurbanların aziz hatırası için kurucu liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları için sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşı'na davet ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Türkiye Bosna Sancak Derneği ve Bayrampaşa Belediyesi'nin ortak paydaş olarak düzenlediği 5. Uluslararası Srebrenitsa Boşnak Soykırımı Anma Koşusu etkinliğinin selamlama konuşmasını yapmak üzere Türkiye Bosna Sancak Derneği Başkanı Sayın Muhammed Sancaktar'ı sahneye davet ediyoruz. Buyurun Sayın Başkan.
Saygıdeğer kaymakamım, saygıdeğer belediye başkanım, saygıdeğer siyasi partilerin ilçe başkanları, yöneticileri, saygıdeğer federasyon, vakıf ve dernek başkanlarımız, yöneticiler, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler. Bugün insanlık tarihinin en karanlık sayfası olan Srebrenitsa soykırımını anma vesilesi bir arada bulunmaktayız. Söylediğim gibi insanlık tarihinin en karanlık sayfası. Neden bu böyle? Birleşmiş Milletler'in gözetimi altında resmen elleriyle canilerin kucaklarına bırakılmış erkek ve çocukların öldürüldüğü, soykırıma uğradığı 8372 şehidimizi anma günündeyiz. Aslında bu Srebrenitsa soykırımında yalnızca soykırım olmadı. Bu Bosna'nın her tarafında soykırım oldu. Aslında Bosna'da soykırım oldu. Ama maalesef burada yine Batı medeniyeti dediğimiz demokrasinin yalnızca kendileri için geçerli olan, medeniyet yalnızca kendileri için geçerli olan bir medeniyetlere haksızlığını burada da görüyoruz. Biz burada Srebrenitsa soykırımını anarak, onların yüzüne haykırarak ikiyüzlü olduklarını ilan ediyoruz. Srebrenitsa yalnızca bir şehir değil. Srebrenitsa adaletsizliğin bir simgesi. Srebrenitsa soykırımın bir simgesi. Potoçari sessiz çığlıkların bir simgesi. İster ilahi adalet deyin, isterse doğa olayı deyin, mavi kelebeklerin simgesi Potoçari'dir. Biz burada aynı mavi kelebekler gibi belki de toprak altına gömülmüş olan insanların sesiyiz. Ve onların yaşamasına vesile oluyoruz. Ve bunu Sonuna kadar da devam ettireceğiz. Unutmayacağız, unutturmayacağız. Sizlerden ricam, şimdi buradan birazdan organizasyonumuz başlayacak, koşumuz başlayacak. Her adımınızda Srebrenitsa soykırımını unutmadığınızı düşünün. Her adımınızda yarın öbür gün bizim de başımıza gelebileceğini düşünün. Her adımda şu anda Gazze'deki gibi soykırım olduğunu düşünün. Her adımda aslında Batı'nın adaletsiz olduğunu, güçlünün güçsüzü ezdiğini düşünün. Ve her adımda unutmayacağımızı, unutturmayacağımızı haykırın. Her adımda bir daha asla deyin. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Başkan'a teşekkür ediyoruz. Şimdi de selamlama konuşmaları için Bayrampaşa Belediye Başkanımız Sayın Hasan Mutlu'yu kürsüye davet ediyoruz. Buyurun Sayın Başkan.
Evet. Sayın Kaymakamım, Sayın Türkiye Bosna Sancak Dernek Başkanım, kıymetli misafirler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz, hepinize saygılar sunuyorum. Kıymetli başkanımın da dediği gibi bugün insanlık tarihine geçmiş en büyük bir kara leke, kara bir gün. Yakın bir tarih, bizim yaşımızda olanlar bu tarihi duymadık, yani sadece yaşadık, içinde olduk. 30 yıl geçmiş aradan Avrupa'nın göbeğinde kendilerine demokrasinin beşiği, medeniyetin beşiği diyen bu insanların merkezinde, Birleşmiş Milletler'in gözetimi altında ve güvenli bölge dedikleri noktada 11 Temmuz'da 8372 insanımız, 8372 Boşnak vatandaşımız, çocuğu, kadını, erkeği katledilmiş. Bir soykırım yapılmış. Bu insanlar için bir utanç, bir kara leke. Bugün biz burada katledilen bu çocuklarımızı, kadınlarımızı, erkeklerimizi, bu insanlarımızı unutmamak, unutturmamak ve yeniden yaşanmaması için, insanlık tarihine yeni bir kara leke sürülmemesi için burada bugün derneğimizle ve siz değerli katılımcılarımızın da emekleriyle bir yürüyüş, bir koşu programı düzenledik birlikte ortaklaşa.
Bugün de başkanım da söyledi, Gazze'de ve Orta Doğu'da birçok noktada yıllardır katliamlar, soykırımlar yapılıyor. Bugün yapılan bu katliamlara nasıl ki kendi öz çıkarları için Avrupa göz yumuyorsa, orada o günde kendi çıkarları, kendi öz kaynakları için buna göz yumdular. Biz birlik ve beraberlik içerisinde olmadıkça bunlar bu tür katliamlarda kendi çıkarları, kendi kaynakları için, bu çıkarları için bunlara göz yummaya devam edeceklerdir. Onun için bizler her zaman birlik ve beraberlik içerisinde unutmadan, unutturmadan bu etkinliklerimizi yapmaya ve buradaki katledilen insanlarımızı, yapılan soykırımları anmaya devam edeceğiz ki bundan sonra bu süreçler yaşanmasın. Ben tekrar bu yürüyüş, bu koşu için emeği geçen başta Türkiye Bosna Sancak Dernek Başkanımız yönetimine, kadın kollarına, gençlik kollarına, Yıldırım Mahalle muhtarımıza ve siz değerli katılımcılarımıza, bu sadece bakın şunu da söyleyeyim, sadece Bayrampaşa katılımıyla yapılan bir iş değil. Az önce gördüm, Avrupa'dan gelen misafirlerimiz var. Türkiye'nin birçok noktasından, İstanbul dışından gelen misafirlerimiz sadece bu soykırımı anmak, unutmamak, unutturmamak için birçok noktadan gelen misafirlerimiz var. Bunlara da teşekkür ediyorum ayrıca. Bundan sonraki yıllarda da sizlerle birlikte çok daha büyük katılımlarda bu işleri yapmaya devam edeceğiz diyorum. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum. 11 Temmuz'da yapacağımız yürüyüşe de daha büyük katılmanızı bekliyoruz. Saygılar sunuyorum.
Sayın Başkan'a konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Şimdi de selamlama konuşmaları için Bayrampaşa Kaymakamımız Sayın Abdullah Çiftçi'yi kürsüye davet ediyoruz. Buyurun Sayın Kaymakam.
Sayın Belediye Başkanım, çok kıymetli Türkiye Bosna Sancak Dernek Başkanı, siyasi partilerimizin çok kıymetli başkan ve temsilcileri, sivil toplumdan katılım sağlayan çok kıymetli temsilcilerimiz, muhtarlarımız, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Ben de sözlerime başlamadan önce hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. İnsanlık tarihinin en karanlık, en çirkin, en tarifsiz günlerden birini anıyoruz.
8372 kişi, dile kolay. Bir şehir, bir ilçe tamamen yok ediliyor. Avrupa'nın merkezinde, sözde medeniyetin beşiğinde ve Birleşmiş Milletler'in gözü önünde güvenli bölge ilan edilen bir noktada bu gerçekleşiyor. Aslında buradan çok çıkartmamız gereken dersler var. Biraz önce hatipler de ifade ettiler. İnsan hakları, çocuk hakları ve birçok alandaki haklar sadece kendileri için işe yaradığı zaman geçerli. Eğer siz onlardan değilseniz, eğer siz onların fikrini gütmüyorsanız, inancını gütmüyorsanız, hiçbir hakka sahip olmamamız gerekiyor ve yok edilmeniz gerekiyor. Dün Bosna'da yaşadığımız, Srebrenica'da yaşadığımız, bugün Gazze'de yaşadığımız, Doğu Türkistan'da yaşadığımız, Myanmar'da yaşadığımız ve birçok bölgede yaşadığımız özeti bu. Onlar inançlarının ve içindeki duygularının gereğini yapıyorlar aslında. Bunları görürken bizim daha çok çalışmamız gerektiğine, daha çok birlikte hareket etmemiz gerektiğine, o bu şu siyasi fikir, şu ırktan, şu düşünceden bakmadan daha çok kucaklaşmamız gerektiğine inanıyoruz. Biz Srebrenica'yı hatırlayınca daha çok üretmemiz, demokraside, insan haklarında, teknolojide, medeni değerlerde daha çok ilerlememiz ve onların üstüne çıkmamız gerektiğini, medeniyetlerinin üstüne çıkmamız gerektiğini anlıyoruz. Daha çok çalışmamız gerektiğini anlıyoruz. Siz güçlü olmadıkça, siz birlikte hareket etmedikçe, hangi ırktan, hangi dilden, hangi dinden olursanız olun ve başınızda güçlü bir devlet olmadıkça bunlarla karşılaşmanız muhtemel. Onun için biz hem Orta Doğu'da hem Orta Asya'da bulunduğumuz bütün coğrafyada gücümüzü birleştirmeli ve bu tip kötülüklere karşı ortak hareket etmek zorunluluğunu hissetmeliyiz ve ona göre hareket etmeliyiz. Unutmamamız gerekiyor, unutturmamamız gerekiyor. Bunu lobi faaliyetleriyle, dernek faaliyetleriyle her alanda, her noktada, her şekilde ifade etmemiz gerekiyor. Bunların yumuşak karnı bu.
Ve bunları yüzüne haykırarak söyleyeceğiz. Demokratik olmadıklarını, insan haklarına saygılı olmadıklarını, onların işine gelmediğince insanların yok edildiğini haykıracağız. Srebrenica'yı da, Gazze'yi de ve diğer bütün mazlum milletlerin yaşadığı sıkıntıları o medeni dünyanın yüzüne haykıracağız. Haykıracağız ki bir daha böyle kötü olaylarla karşılaşmayalım. Birliğimizi kuvvetli tutacağız ki bir daha Srebrenica'lar yaşanmasın. Evet, bugün burada Bayrampaşa'da Türkiye Bosna Derneği ve Bayrampaşa Belediyesi'nin işbirliğiyle bir farkındalık yürüyüşü ve tekrar hatırlamak için bir vesile oluşturuldu. Ben bu organizasyonda emeği geçen başta dernek başkanımıza ve yönetimine, belediye başkanımıza ve ekip arkadaşlarına ve buraya gelip destek olan herkese teşekkür ediyor. Allah bir daha böyle kötü günler yaşatmasın diyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hoşça kalın diyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Kaymakamımıza konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Şimdi de yavaş yavaş koşu parkurumuza doğru geçeceğiz. Parkurumuz park adı içerisinden gördüğümüz start balonundan başlayarak Şehit Kamil Balkan Caddesi üzerinden ilerleyerek Bosna Sokağa dönerek Millet Caddesi'nden devam edeceğiz ve Ali Fuat Başgil Caddesi'nden dönüşü gerçekleştirerek yine start noktasında finişimizi yapacağız. Start vereceği alana doğru hep beraber şimdi 30. yılında 8372 kişinin soykırıma uğradığı Srebrenitsa Boşnak soykırımını anmak, unutmamak için ve bir daha böyle olayların yaşanmaması için hepimizi start noktasına davet ediyoruz. Buyurun sayın katılımcılar.